Küresel enerji ve döviz kurlarındaki dalgalanmalar akaryakıt fiyatlarını her geçen gün etkilemeye devam ediyor.
Durumu nasıl değerlendiririm? Yani bu küresel bir ülke, dünyada bir şey var yani, bir kriz var yani. Ülkemize de yansıması yani doğal bir şey yani. Bayramda şimdi biz bir yere gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü niye düşünmüyorum? Çünkü biz büyük ev olduğumuz için torunlarımız, gelinlerimiz, oğullarımız, çocuklarımız hep bize gelecek. Bunlar geldikten sonra biz de büyüklerimizin yanına gideceğiz. Yani şehir merkezine.
Bayram öncesi benzine gelen 1.33 kuruşluk zam vatandaşın büyük tepkilerine neden oldu.
Ya iyi değerlendirmiyorum. Bu akaryakıt her şeyin belini bükmüş. Eskiden diyelim 50 TL koyduğumuz serbest gezebiliyorduk. Şimdi 100 TL korkuyoruz gezmeye. 100 TL 20 TL'nin yerine geçmiş. Rahat aileyle gezemiyoruz bir yere mesela.
Durum vaziyeti iyi değil abla ya. Yetiştiremiyoruz, para yetiştiremiyoruz. Bu böyle olmaz ya. Buna gerek bir çözüm bulalar yani. Yani biz
Yatı kalkık zamdan her gün, yani zamsız bir günümüz yok. Yani arabaları bırakıp otobüsten gidip gelecek bundan sonra.
Durum vaziyeti iyi değil abla ya. Yetiştiremiyoruz, para yetiştiremiyoruz. Bu böyle olmaz ya. Buna gerek bir çözüm bulalar yani. Yani biz
Yatı kalkık zamdan her gün, yani zamsız bir günümüz yok. Yani arabaları bırakıp otobüsten gidip gelecek bundan sonra.
Onlar da pahalı değil mi?
Ya ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok.
Bayram tatilinde bir yerlere gitmeyi düşünüyor musun?
Yok hocam, evden çıkmam. Bu tip pahalılığına nereye çıkacağız?
Pahalı diye mi çıkamıyorsun?
Ha vallahi çıkamıyoruz baba. Nereye? Bir yere gidecek bir ortamımız yok.
Neyse biz gidiyoruz abla, sağ olasın.
Akaryakıt bizi kültürlerimizden uzaklaştırıyor.
<laughs> Babaya rahmet, doğru söz. Aynen.
Siz de bunu söyleyebilir misiniz?
Aynen.
Aynen.
Ama bir tekrarlayın, maksat alalım.
Haydi.
Akaryakıt bizi kültürlerimizden uzaklaştırıyor. Yani olmuyor. Buna bir çözüm bulmamız lazım yani.
Peki.
Durum vaziyeti iyi değil abla ya. Yetiştiremiyoruz, para yetiştiremiyoruz. Bu böyle olmaz ya. Buna gerek bir çözüm bulalar yani. Yani biz
Yatı kalkık zamdan her gün, yani zamsız bir günümüz yok. Yani arabaları bırakıp otobüsten gidip gelecek bundan sonra.
Onlar da pahalı değil mi?
Ya ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok.
Bayram tatilinde bir yerlere gitmeyi düşünüyor musunuz?
Yok hocam, evden çıkmam. Bu tip pahalılığına nereye çıkacağız?
Durum kritik. Yani bayağı etkiledi bizi. Eskisi gibi bir karımız yok. Yani buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Öğrenciyim. Aynı zamanda taksi işiyle uğraşıyorum. Ve yani kar yok, herhangi bir karımız yok. Yani kazandığımızı yakıta veriyoruz.
Vallahi ablacığım, yani bu konuda hatta ben fazla konuşmak da istemiyorum. Ben esnafım.
Yani emin olun 100 TL'ye yani yakıt almaya utanıyoruz. Her günde daha da yükseliyor. 7 milyondan gitti 23'lere yaklaştı yine. Yani yapacak da bir şey yok.